Ey milli görüşçüler! Ey milli görüşçüler! Ey milli görüşçüler! Bundan sonra ilk hedefiniz yeni bir dünyayı kurmaktır.
Bu topraklarda her şey beyazlar içindeki adamın duasıyla başladı. Ya Rabbi, seni kendime vekil yapıyor, azametin karşısında yüzümü yere sürüyorum. Niyetim halistir. Bana yardım et. Ve Allah yardım etti, yürümeye başladık. Dağları aştık, ovalar gördük, denizlere baktık, ufka baktık, dua ettik. Karıştık, kaynaştık, rahmet bulduk. Mektuplar yazdık, taşlarla konuştuk, şehirler kurduk, yek vücut olduk. Bağdat'taydık, Şam-ı Şerif'i gördük, Kudüs olduk, İstanbul olduk. Asalet ve zarafetimiz bir zaman Endülüs'te, bir zaman Ümit Burnu'ndaydı. Yendik, yenilmeyi de öğrendik. Yenerken de, yenilirken de yeryüzü bizden emindi. Ancak geçmişin pırıltılarından güçlü geleceğimizi yeniden inşa ederken kendimize yabancı kalamazdık. Milletimizi meydana getiren asli unsurlardan, özümüzden kopamaz, koparılamazdık.
İlim ve irfan ehli yeni Türkiye'nin aydınlık yarınlarını müjdeliyordu. Şehbenderzade Ahmet Hilmi'den Said Halim Paşa'ya, Mehmet Akif'ten Nurettin Topçu ve Necip Fazıl'a, Sezai Karakoç'a, Eşref Edip'e, Ali Fuat Başgil'e, milletin sesi olan vicdanlar, ilme, irfana, milli ve manevi değerlere bağlı bir Türkiye'nin rüyasını kuruyordu. Artık daralan ufukları genişletme zamanıydı. Yeni bir tarihsel zamanın eşiğinde yeni bir devrim sayfası çevrilmek üzereydi. Anadolu devrime hazırdı. Yeniden ayağa kalkmak için kendisine öncülük edecek lideri kucaklamayı bekliyordu Anadolu. Ve o lider ufukta görünmüştü. Yıl 1969. Profesör Doktor Necmettin Erbakan, Konya Milletvekili. 1970. İşaret fişeği Milli Nizam Partisi kuruldu. 1973. Milli Selamet Partisi yürüyüşüne başladı.
Herhangi bir kimse Malazgirt'te inanışının şahlanışını yaşamadan, Kosova'da, Niğbolu'da bir kılıç olup parlamadan, Sultan Fatih olup atını denize sürmeden, Kanuni olup şanlı ordularıyla Avrupa'nın içine yürümeden, Seyyid Çavuş olup 200, 200, 250 kiloluk mermiyi ya Allah deyip namluya sürmeden milli selametin ne olduğunu anlayamaz.
1983. İkinci Şahlanış dönemi. Refah Partisi kuruldu.
28 il dahil 323 belediyede 27 Mart devrimi. 24 Aralık 1995. Refah Partisi seçimlerden en büyük parti olarak çıktı. 28 Haziran 1996. Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanı Profesör Doktor Necmettin Erbakan. Refah ve adaletin yaygınlaşması, devletin soygun yeri olmaktan çıkarılması, emekli ve çiftçilerin ilk defa hak ettikleri ücretlere kavuşması. Yüzü gülen üretici, cebi dolan çalışan. Ve milli iradeye son darbe. 28 Şubat, milli görüşün siyasal başarısını ve toplumda kökleşmesini önleme projesi olarak hayata geçirilmişti. Ancak durmak yoktu. 1998. Fazilet Partisi kuruldu ve bayrağı Recai Kutan devraldı. Sükunetin, devlet adamlığının ve dostluğun adı. Recai Kutan. 20 Temmuz 2001'de milli siyasetin yeni adresi artık Saadet Partisi'ydi. Takvimler 26 Ekim 2008'i gösterirken Türkiye, Saadet Partisi'ni yarınlara taşıyacak lideriyle buluştu.
Sadece zalimi düşman bilen, özü doğru, sözü doğru, fark var diyen, farkı gösteren bir lider.
Dünyanın bugün Avrupa'dan Latin Amerika'ya, Amerika Birleşik Devletleri'nden Afrika'ya kadar karşılaştığı krizler bir kelimeyle özetlemek gerekirse bir medeniyet krizidir, bir uygarlık krizidir.
Dünya, tarihinin en büyük felaketlerinden birine sürükleniyor. Vahşi kapitalizmin doğurduğu küresel kriz, başlı başına bir medeniyet krizine dönüştü. Daha Vietnam'ın, Hiroşima'nın, Filistin'in yaralarını saramamış olan insanoğlu, Bosna Hersek'te, Ruanda'da, Irak'ta, Sri Lanka'da, Afganistan'da, Somali'de ve daha pek çok yerde yalnız bırakıldı. Sadece bombalarla değil, ambargolarla, tecritlerle, sözde hukuki kararlarla kıskıvrak çevrelendi. Kriz o kadar büyük ki New York'un arka sokakları da, Paris'in varoşları da bir umut bekliyor. Asırlar boyunca civarına huzur ve refah yaymış aziz bir medeniyetin mirasçısı olan Türkiye ise bu ekonomik çarkta yıllardır çaresiz bir rol oynuyor. İktisadi açıdan yerliliği bir türlü tesis edemediği için zaman zaman açığa çıkan iyi niyetli çabalara rağmen siyasi atmosferde de temiz havaya erişemiyor. Türkiye bir umut bekliyor.
Biz bu topraklarda herkesin özgürlüğünü, herkesin adaletini ve herkesin refahını savunuyoruz. Bu ülkeyi iç politikadan dış politikaya, ekonomiden sosyal politikaya kadar yeniden büyük Türkiye yapmak için mücadele ediyoruz. Yeryüzünde adil ve yeni bir sistemin kurulabilmesi için bütün gücümüzle mücadele ediyoruz.
Yol gösterici, aksiyoner, muktedir bir medeniyet siyaseti geliyor. Kerim devlete inanan, irade sahibi kadrolar geliyor. İnsanca bir dünya isteyen herkes için.
Bütün insanlık için şimdi saadet geliyor.
Bu ülkenin ve dünyanın egemenleri karşısında kul olmayacağımıza, Allah'tan başkasına kul olmayacağımıza, Harun gibi gelip Karun gibi gitmeyeceğimize söz veriyoruz.